Gedik Yatırım Ekonomisti Erol Gürcan sorularımıza cevap verecek efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi e, S and P ile başlayalım. E, çünkü global çapta vaka artış hızı azalıyor ve azaldıkça işte V I X'e bakıyoruz mesela, korku endeksine. Orada da bir aylık vadede beklenen volatilite düzeyini gösteren V I X tarafında da bir gerileme söz konusu ama e, öte yandan petrol tarafından da çok etkileniyor S and P. Günlük vaka artış hızı yüzde onun üzerinde olan ülke sayısı yirmi Mart'ta zirve yapmış ve oradan sonra bir düşüşe geçmiş görünüyor ve bununla beraber V I X de gerilemiş. S and P'de yirmi üç Mart'ta test ettiği bu iki bin yüz doksan iki puan seviyesinden yüzde yirmi yedilik bir toparlanma kaydetmiş görünüyor. Dolayısıyla bu vaka artışı sıfırlandığında e, S and P üzerinde bir e, hareketlilik görebilir miyiz? Ciddi bir fırlama, bir e, zirve, belki bu en son konuştuğumuz tarihi rekor seviyeler vardı virüs öncesinde. Oralara bir geri dönüş olabilir mi? Tabii burada vaka düşmeye devam edecek mi? E, o çok kritik bir soru olacak ama beklentiniz nasıl?
Ee, burada yakın dönemde açıklanan veriler aslında bir miktar daha e, hastalığın kontrol altına alınma ihtimalinin artıyor olduğunu gösteriyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ama e, bu kontrol altına alındı diyebilmek için halen daha erken, bunu e, baştan belirtmekte fayda var. E, önümüzdeki süreçte ikinci bir dalga salgın olmaması da oldukça kritik. Bu da tabii ki e, şu an mevcut te- tedbirlerdeki gevşemenin e, kademeli olması da e, burada çok belirleyici olacak. E, piyasalar tarafındaki, borsa tarafındaki e, oynaklık tarafı halen daha bir miktar daha yüksek kalmaya devam edebilir. Yani burada e, kalıcı bir yükseliş trendi başladı demek için de henüz oldukça erken diyebiliriz. E, önümüzdeki süreçte tabii ki e, hastalığın kontrol altına alındığına dair e, bu tezi destekleyecek her türlü veri piyasaları bir miktar daha destekleyecektir. Ama tabii ki burada e, ekonomi üzerindeki tahribatı da, bu dönemde oluşan tahribatı da e, makro verilerde daha yeni yeni görmeye başlıyoruz diyebiliriz. Bunun etkileri devam edecek. E, bundan sonra açıklanacak verilerde de yine e, olumsuz tablolar görebiliriz. Tabii ki bunların bir kısmı e, fiyatlara yansımış durumda ama halen daha en kötüyü gördük ya dip oldu demek için e, biraz erken olduğunu düşünüyoruz. E, buradaki toparlanmanın hızı, piyasalardaki toparlanmanın hızı hem bu e, salgının kontrol altına alınma süreci ne kadar hızlı gerçekleşecek, e, bu yeni normal, yani bu salgın hastalık kaynaklı e, tedbirlerin geri alınması ne kadar hızlı gerçekleşecek, bunlar çok belli olacak, belirleyici olacak. Bununla beraber e, F E D ve Avrupa Merkez Bankası gibi birçok e, gelişmiş ülke Merkez Bankası'nın ve birçok ülkedeki hükümetlerin aldığı e, genişleyici yöndeki önlemlerin ne kadar süre daha gündemde kalacağı da, bunların hangi hızla geri alınacağı da tabii ki diğer önemli belirleyiciler olacaklar, olacaklardır. E, salgın hastalık öncesindeki zirve seviyelerin çok kısa vadede e, görülmesi en azından şu an için biraz düşük bir olasılık olarak gözüküyor ama tabii ki dediğimiz gibi e, her olumlu haber bir miktar daha piyasalardaki risk iştahını artıracaktır diyebiliriz.
Peki A B D'de bu istihdam piyasası ile ilgili neler söylemek lazım? Yani salgın öncesinde rekor kırıyordu. Çok iyiydi istihdam noktasında A B D. Şu an gelen rakamlara baktığımız zaman artık milyonların işsiz kaldığını görüyoruz ve bu süreç bu şekilde devam edecek gibi de görünüyor. Elbette teşvikler var ama yeterli mi? Salgın sonrasında nasıl bir A B D ekonomisi görüyor olacağız?
Şu an tabii ki e, küresel çapta çok ciddi bir talep şoku ve bununla beraber e, arz zincirleri üzerinde de bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. E, buradaki salgın hasta, hastalık kaynaklı endişeler ve mevcut e, tedbir önlemleri, izolasyon kaynaklı tedbir önlemleri ne kadar daha ihtiyaç duyulacak? İnsanların şu anda algısında değişen bu harcama öncelikleri ne kadar daha süre bu şekilde e, devam edecek? Bunlar tabii ki önemli sorular. Burada e, hem Amerika tarafından ve küresel çapta istihdam tarafında zorlukları bir süre daha görmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. E, burada salgın hastalık kontrol altına alınmış olsa bile e, talep koşullarının e, yeniden güçlü hale gelmesi, özellikle belli sektörlerde, e, turizm gibi, havacılık sektörü gibi daha çok e, hizmet odaklı sektörlerde yeniden önceki talebin oluşması oldukça zor gözüküyor. O yüzden de genelde bu tarz e, şoklarda olduğu gibi e, en sert biz negatif etkileri muhtemelen yine istihdam tarafında görüyor olacağız ve e, toparlanmanın da görece en yavaş kaldığı sektör burası olacak gibi gözüküyor diyebiliriz şu anda.
Evet, Avrupa'ya dönecek olursak gelen veriler kötü. Yani Almanya e, en güçlü ülkesiydi, lokomotif ülkesiydi. Ekonomik anlamda da öyle, bütçe noktasında da öyle. Şimdi dengeli bütçeden vazgeçtiler. Bir yandan korona bondu konuşuyorduk. E, dünkü görüşmede bir e, sonuç çıkmadı bununla ilgili. Fakat e, bir paket konusunda anlaştılar yedi yıllık bütçeye denk olarak. E, artı olarak da beş yüz kırk milyar euroluk de, e, finansal e, bir değer var. Yani destek sağlayacaklar ve bunun da e, Avrupa Komisyonu Başkanı bir e, trilyon euroluk yatırımı harekete geçirebileceğinden bahsediyor. Yani çok e, aslında muhafazakar bir noktadalar. E, hala daha zaten bu e, kafa yapısının Avrupa ülkelerinde çok uzun bir zamandır sürdüğünü biliyoruz ama e, mevcut şartlarla beraber kriz dolayısıyla, salgın dolayısıyla insanlar biraz daha endişeli, yatırımcılar da yine aynı şekilde. Bu e, alınan önlemler yeterli olabilecek mi?
Ee, Avrupa tarafındaki sorun e, aslında biraz daha sıkıntılı gözüküyor diyebiliriz. Hem hastalığın e, yayılma hızı vesaire İtalya, İspanya tarafında gösterdiği etkiler de oldukça etkiliydi. E, bundan ziyade aslında bu salgın hastalık öncesinde de Avrupa ekonomisi tarafında e, çok güçlü, çok momentum yakalamış bir görüntüden bahsetmek oldukça zordu. E, zaten e, bölgede uzun süre devam eden siyasi sorunlar da söz konusu, başta e, Brexit konusu olmak üzere. E, daha tam bir e, ekonomik momentum yakalanmadan e, bu tarz ciddi bir salgınla karşılaşılması da e, ayrı bir olumsuzluk oldu. Buna ek olarak e, salgın asıl ortaya çıktığı ilk süreçte aslında Avrupa bölgesinin, Avrupa Birliği'nin güçlü bir şekilde kendi içinde e, buna karşı bir duruş sergileyememesi de, yani her ülkenin bir miktar daha kendi özelinde hareket etmek zorunda kalması da bir miktar daha olumsuz etkiler yarattı diyebiliriz. Yani önümüzdeki süreçte aslında e, salgın hastalığın etkileri geçici olsa bile bunun hem e, ekonomik etkileri hem de oluşturduğu algı ve bundan sonraki sürece ilişkin değişimleri biz Avrupa bölgesinde ciddi ölçüde görebiliriz. Burada e, önümüzdeki süreçte verilecek teşvikler oldukça belirleyici olacak. Şu anda tabii ki oluşan hasarın tam boyutunu kestirmek çok mümkün değil. O yüzden e, bu teşvik paketleri yeterli olacaktır ya da mutlaka te, e, ek bir teşvik paketine ihtiyaç duyulacaktır demek de çok kolay değil. Zaten e, bütün ülkelerde, uluslararası organizasyonlarda e, şu anda dinamik bir çaba içerisinde olduğunu görüyoruz. E, ihtiyaç duyulursa yeni paketler görülmesi ihtimali aynı ama zaten şu ana kadar açıklanan paketlere baktığımızda hem Avrupa tarafında hem Amerika tarafında hem de küresel çapta baktığımızda son derece ciddi boyutlarda hem e, parasal hem de maliye politikası tarafında genişleyici adımlar atıldığını görüyoruz. E, bu tabii ki yeterli olup olmayacağı bir miktarda salgın hastalığın kontrol altına alınma zamanı e, ve ikinci bir dalga olup olmayacağı, aynı zamanda mevcut e, izolasyon tedbirlerinde ne ölçüde bir, e, ne hızla bir e, gevşeme olacağı da belirleyici olacak diyebiliriz ama bu dönemden e, herhalde en e, ciddi hasar çıkacak ekonomilerden birisi Avrupa bölgesi olacak gibi gözüküyor. Tabii dolaylı yoldan bizim de en büyük dış ticaret pazarımız olduğu için e, Türkiye açısından da bunun bir miktar e, olumsuz etkileri söz konusu olabilir önümüzdeki süreçte.
Evet, yani Almanya'yı konuşacak olursak mesela tüketici güveni rekor seviyelerde düştü. Onun yanı sıra e, zaten bir resesyon beklentisi var ki e, en güçlü kalmasını beklediğimiz ülke ve aslında yardımın da en çok talep edildiği ülke. Yani elini taşın altına koysun denilen ve en başta gelen ülkelerden biri Almanya. Ve e, bununla beraber e, açıklanan verilere de baktığımızda çok çok hani hem e, iş dünyasının güveninin çok fazla sarsıldığını görüyoruz, tüketici güveninin çok fazla sarsıldığını görüyoruz. Avrupa için bundan sonraki süreçte şimdi bazı e, birlik üyelerinin yaptığı açıklamalara baktığımız zaman İtalya zaten Korona Bond için e, ciddi anlamda e, birliğin artık sonunun gelebileceğini ifade ediyordu. Macron keza öyle. E, Macron öncesindeki süreçte de bundan bahsediyordu. Birlikle ilgili soru işaretleri vardı. Bu e, süreç belki de gerçek anlamda bir birlik olamama durumu. E, mali anlamda zaten çok ortak e, yapabilecekleri bir şey yok şu anki e, mekanizmada ama e, koronavirüsten çıkış sonrasında birliğin kendini biraz daha yargılaması, e, bu noktada çöküşleri belki getirmesi, ayrılışları getirmesi söz konusu olabilir mi? Bunlar da çok fazla değerlendirildi çünkü.
Ee, yani bu konuda net bir şeyler söylemek fazla iddialı olacaktır ama tabii ki az önce söylediğimiz gibi e, burada belli bir e, birlik anlamında zarar görüldüğü aşikar. E, buradaki özellikle salgına karşı verilen ilk tepkinin ortak olma konusunda e, çok güçlü bir tepki ortak bir şekilde verilememiş olması bu anlamda negatif bir unsur ama tabii ki şu anda bütün ülkelerin e, hem kendi özelinde hem de e, küresel çapta önceliği bir an önce salgın hastalığı kontrol altına alıp e, yeniden bir normale dönebilmek. E, bu temel öncelik bu. Tabii ki bu normal hayata geçiş, yani yeniden işe dönüş süreci, bu izolasyon tedbirlerine ihtiyaç kalmadığı dönemde Avrupa tarafında e, bir miktar daha yüksek olduğunu e, göreriz. Bu tabii ki sadece Avrupa sınırında kalmayabilir. Dünyanın farklı bölgelerinde de bunu görmemiz mümkün olabilir. Ancak şu an tabii ki e, burada bir e, ticaret birliğinden, bir Avrupa Birliği e, adından bahsettiğimiz için ve burada e, beklenen ilk ortak tepki çok güçlü olmadığı için bu anlamda tabii ki ciddi tartışmalar söz konusu olabilir ama zaten aslında burada Avrupa tarafındaki sorunlar e, uzun süredir devam ediyordu. Burada daha önce iki bin on bir borç krizinden sonra biz Yunanistan üzerinde de benzer e, gelişmeler gördük. Hatta Brexit'ten önce e, piyasalarda konuştuğum şey Grexit, yani Yunanistan'ın birlikte ayrılması yönünde bir e, tavır söz konusuydu. Benzer durumu İspanya bölgesinde gördük. Yani Avrupa'da farklı farklı zamanlarda farklı ülkelerden bu tarz eğilimler gelmekteydi. E, bu salgın hastalık sona erdikten sonra da yine biz benzer tondaki tartışmaların belki daha üst perdeden devam ettiğini görebiliriz ama burada Avrupa Birliği da- dağılacak öngörüde bulunmak çok fazla iddialı olacaktır. Bunu biraz da yaşanacak gelişmeler gösterecek diyebiliriz.
Evet, şimdi öte yandan tabii bu endekslerden bahsettik konuşmamızın başında. Mesela S and P için konuşacak olursak orada da bir yükseliş eğilimi vardı. Yani yukarı yönlü hareket etmeye çalışıyor. İşte yatırımcılar belki biraz daha en kötü geride kaldı e, ya inanmaya çalışıyorlar. Ama petrol tarafında ciddi bir kriz görüyoruz. Hani tarihin en düşük seviyeleri dedik, özellikle bu Mayıs kontratının vadesinde olmasıyla beraber. Ama sonrasında diğer kontratlara da yansımış görünüyor. Stok noktası ciddi problem olmaya başladı. O anlamda da çünkü artık sona gelindi görünüyor. Ve e, petrolle ilgili rakamlara baktığımızda bundan sonraki on sene içerisinde mesela petrole olan talebin de azalacağı, güvenin de azalacağı ve petrolle ilgili fiyatlamaların belki bir on dolar daha artıp o sınırda kalacağı e, ifade ediliyor. Sizin görüşleriniz neler? Petrolde bir e, yakın zamanda e, toparlanma olmayabilir elbette ama sonraki senaryo nasıl işleyecek?
E, petrol tarafında tabii ki burada şu anda birinci öncelik e, dünyada gözlenen ciddi bir talep şoku, ciddi bir talep daralması e, söz konusu.
E, tam bu süreçte aslında e, OPEC ve diğer ülkelerin de e, bu talep şokuna karşılık olarak belki arz kesintisini bir miktar daha artırması beklenirken e, biz tam tersine e, Suudi Arabistan ve Rusya arasında baş gösteren e, petrol fiyat savaşı üzerinden arz tarafında hiç gerek olmadığı halde ciddi bir artış e, eğilimi yaşandığını gördük. E, yakın dönemde burada bir anlaşma sağlandı ve e, buradaki üye ülkeler e, Mayıs ayından itibaren e, kabaca on milyon varillik bir ek e, arz kesintisine gidecekler gibi gözüküyor ama şu anda talepte gözlenen e, toplamdaki düşüşe baktığımızda günlük e, yirmi dokuz otuz milyon varil civarında bir talep eksikliğinden bahsediyor. Yani şu anda yapılan arz kesintisi aslında e, bu talep tarafındaki şokla kıyaslandığında halen daha bir miktar e, düşük kalıyor. Bu tabii ki vadeli piyasalarda özellikle e, kontratın kapanma dönemleri gibi e, biraz daha teknik tarif edebileceğimiz dönemlerde oynaklıkların ciddi ölçüde artmasına neden oldu. E, bundan sonraki süreçte e, planlanan arz kesintileriyle beraber bir miktar daha e, dengelenme görme ihtimalimiz söz konusu. Ancak e, ek arz kesintisi bilmiyoruz. En azından şu an için e, bir iki yıllık dönemi kapsayacak bir plan yapılmış gibi gözüküyor ama e, toparlanma sürecinin ne hızla gerçekleşeceği, ne zaman bunun başlayacağı da oldukça önemli olacak. Şu anda bunun, buna dair de kesin bir şey söylemek çok kolay değil. Şunu söyleyebiliriz, e, çok sert bir talep düşüşü oldu petrol tarafında ve toparlanma da özellikle turizm tarafında, havayolu tarafına baktığımız zaman, bu taraftan gelecek talebe baktığımız zaman da ki petrol talebinde önemli bir etkisi var. Oldukça düşük bir hızla gerçekleşecek gibi gözüküyor. Bu da yine petrol tarafında göre, görülebilecek olası toparlanma hareketleri sınırlı olmasına neden olacaktır. Burada Dünya Bankası'nın dün yayınladığı bir rapor vardı. Burada iki bin yirmi yılı için e, yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş dolar civarında bir e, yıl sonu petrol fiyatı öngörüsü söz konusuydu. Şu anda piyasadaki genel tahminlere baktığımız zaman da aslında büyük ölçüde bu civarlarda e, bir e, konsensüs oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Tabii ki burada eğer salgın hastalığın e, olumsuz etkileri, bu talep tarafındaki daralma daha uzayacak olursa bu öngörüler daha aşağı gelecektir. Ya da tam tersi durumda eğer e, şu anda beklenildiği gibi e, Haziran ayından itibaren kısmi de olsa bir e, bu önlemlerde bir miktar geri çekilme olacak olursa, azalacak olursa, yani normal hayata geçmeye başlayacak olursak yavaş yavaş ikinci çeyrek sonu, üçüncü çeyrek başı gibi e, petrol fiyatları açısından da aslında bulunduğumuz seviyeler bir miktar daha e, dip oluşturabilir. Tabii ki burada şu anda piyasalardaki öngörülebilirlik son derece düşük, oynaklık çok yüksek olduğu için bu petrol fiyatlarının dip oluştuğu anlamına gelmiyor. Ee, önümüzdeki süreçte petrol fiyatlarında düşüş görebiliriz ama şunu söyleyebiliriz sadece net olarak: petrol fiyatlarında beklenen toparlanmanın ne zaman başlayacağını bilmiyoruz ama bu toparlanmanın çok yüksek ihtimalle çok yavaş gerçekleşeceğini söyleyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız, katkılarınız için.